Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Konami'nin kendi ülkesine getirdiği hediyeleri, efsane ödülleri sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Sizler nasıl alabilirsiniz bunların hakkında sizlere bilgiler vereceğim. O yüzden bu videoyu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Bedava üç yüz MyClub parası, bedava altı yüz eFootball puanı kazanma şansınız var. Atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce ikonik paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak daha önce dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Arkadaşlar Konami gene kendi ülkesine daha önce dediğim gibi bir maçta etkinliği getirmiş ve bu maçta etkinliğinden iki tane kendi ülkesinden efsane yani bedava oyuncu kazanma şansı var. Ee, yüz MyClub parası kazanma şansı var ve arkadaşlar iki yüz futbol puanı kazanma şansı var. Görüyorsunuz arkadaşlar, Türkiye e, serverinden girdiğimizde, sunucusundan girdiğimizde arkadaşlar bu maçta yetkinliği yok. Bakın e, bu maçta yetkinliği nasıl geliyor arkadaşlar? Uygulama yardımıyla Hola V P N veyahut da U F O V P N ile ben bağlandım Japonya e, sunucusuna arkadaşlar. Şöyle devam et diyelim. Bakalım ne ödüller veriliyormuş. E, şöyle tıklayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle aşağıya doğru ineyim. İlk yüz puan da arkadaşlar aynı bize verildiği gibi iki yüz futbol puanı veriliyor. iki yüz elli puan da ise arkadaşlar Japonya'nın o yılki, hatta bu ayki en iyi oynayan oyuncusu veriliyor arkadaşlar. İki tane en iyi oyuncu veriliyor bakın. yedi yüz elli puanda bir tane silver top yani gümüş top, bin puanda bir tane sarı top, bin beş yüz puanda beş bin G P, iki bin puanda bir tane özel antrenör, iki bin beş yüz puanda beş bin G P, üç bin puanda bir tane özel antrenör ve üç bin beş yüz puanda on bin G P, dört bin puan dese iki tane e, beceri fişi, pozisyon takviyesi de diyebiliriz. Aynen görüyorsunuz arkadaşlar, fişleri görüyorsunuz. beş bin puanda özel antrenör ve beş bin beş yüz puanda arkadaşlar MyClub parası kazanma şansımız var. Orta düzeydeki, pardon en düşük düzeydeki yani temel düzeydeki kardeşimiz elli puan yani elli MyClub parası coins kazanabilir.
Uz-, ya orta düzeydeki kardeşimiz de yetmiş beş MyClub parası. En yüksek düzeydeki kardeşimiz de yüz MyClub parası gibi bir meblağ kazanabilir arkadaşlar. Bu maç etkinliğini sakın kaçırmayın. Bu maç etkinliği arkadaşlar oyuna gi-, girince herkese verilmiyor. Bakın tekrardan söylüyorum. Oyuna giren herkese verilmiyor. Ben uygulama yardımıyla girdiğim için, Japonya sunucusuna bağlandığım için bende gözüküyor. Eğer sizlerde de gözükmesini istiyorsanız U F O V P N ile Hola V P N'yi denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bu iki V P N uygulamasını deniyorum. Dediğim gibi ben bunları kullanıyorum. Sizlerin de bunları, bunları kullanmanızı tavsiye ederim. altı bin puan da görüyorsunuz. Ve arkadaşlar son puanda da bin beş yüz G P'yi veriyor. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. iki yüz futbol puanımız tamam, garanti. Ee, bir yüz MyClub paramız da garanti. Eğer yüksek düzeydeyseniz en yüksek. Arkadaşlar Türkiye sunucusundan yani bizlere sadece şu iki maç değil gözüküyor. Şu ikisi. Bunun da gözükmesini istiyorsanız daha indi, daha indi dediğim gibi uygulama yardımıyla gözükebilir. Hemen şöyle tıklayalım. Bize verilen ödülleri de göstertelim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen aşağıya doğru ineyim. Ee, aynı yüz puanda arkadaşlar bize de iki yüz e-futbol puanı veriliyor. Ve toplamda dört yüz e-futbol puanımız olmuş oluyor. iki yüz elli puanda bir tane gümüş top, beş yüz puanda bir tane sarı top yani gold top, yedi yüz elli puanda bir tane silver top yani gümüş top, bin puanda arkadaşlar bir tane gold top yani sarı top. Benim anlamadığım arkadaşlar Match Day'de, e, Konami kendi ülkesine bir Match Day getirdiğinde daha önce gösterdiğimiz gibi o ayki yani Japonya ülkesindeki o ay en iyi performans gösteren bir iki tane oyuncusunu getiriyor. Neden? E, Türkiye'ye, e, tür-, mesela bu Türkiye serverine gelen Match Day neden, e, mesela Türkiye'de bu ayki en iyi oyun yani performans gösteren en iyi iki tane oyuncuyu neden getirmiyor? Ben bunu anlamıyorum. Keşke getirse, yani Türkiye Ligi'ndeki en iyi performans gösteren, e, bu aydaki en iyi performans gösteren iki tane oyuncuyu getirse fena olmaz mı? Sizler de yorumlara yazın bakalım. E, ben böyle etkinlik getirirse daha güzel bir, e, olur diyorum. bin beş yüz puanda beş bin G P, iki bin puanda bir tane özel antrenör, iki bin beş yüz puanda beş bin G P ve üç bin puanda özel antrenör, üç bin beş yüz puanda arkadaşlar on bin G P, dört bin puanda beceri fişi, dört bin beş yüz puanda pozisyon takviyesi ve beş bin puanda özel antrenör, beş bin beş yüz puanda arkadaşlar bizler de aynı, e, MyClub parasını kazanabiliyoruz. Yani temel düzeydeki kardeşimiz elli, orta düzeydeki kardeşimiz yetmiş beş ve uzman düzeydeki yani en yüksek düzeydeki kardeşimiz yüz MyClub parası gibi bir meblağ kazanabiliyor. Uzman düzeydeki kardeşimiz şu ana kadar iki yüz MyClub parası, orta düzeydeki kardeşimiz şu ana kadar yüz elli MyClub parası ve temel düzeydeki kardeşimiz de şu ana kadar yüz MyClub parası kazandı saydığımız ödüllere kadar arkadaşlar.
Ve e, temel, orta düzey, e, temel düzeydeki kardeşimiz, orta düzeydeki kardeşimiz ve uzman düzeydeki kardeşimizin hepsi de şu ana kadar arkadaşlar dört yüz e-futbol puanı kazanmış oldu. Bunu da söyleyelim. E-futbol puanlarıyla e, ikon paket alabiliyoruz. Efsane ödüller alabiliyoruz. Bildiğiniz üzere yeni ikonlar da eklendi. O yüzden arkadaşlar e-futbol puanları da MyClub parası kadar değerli diyebiliriz. altı bin puanda arkadaşlar yönetim beceri desteği ve ardından her bin beş yüz puanda bir bin beş yüz G P veriyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim ve son maçtayı da sizlere göstereyim. Ondan da ne kadar kazanabiliyoruz? Hemen şöyle tıklayayım. Bu da arkadaşlar aynı şekilde Türkiye sunucusuna gelen maçlardan bir tanesi. Yani bu iki maçtayı biz görebiliyoruz. Yani herkes görebiliyor. Sadece daha yeni ki gösterdim. Birazdan da göstereceğim maçtayı arkadaşlar sadece Japonya ülkesindeki P E S oynayanlar görebiliyor. yüz puanda arkadaşlar top, yüz puanda iki yüz elli futbol puanı kazanabiliyor. iki yüz elli puanda bir tane silver top yani gümüş top. beş yüz puanda sarı top, yedi yüz elli puanda silver top, bin puanda sarı top kazanabiliyoruz. bin beş yüz puanda da beş bin G P, iki bin puanda özel antrenör, iki bin beş yüz puanda beş bin G P, üç bin puanda özel antrenör, üç bin beş yüz puanda on bin G P, dört bin puanda iki tane beceri fişi kazanabiliyormuşuz. Ve toplamda altı tane beceri fişi, dört bin beş yüz puanda da, e, pozisyon takviyesi, toplamda altı tane de pozisyon takviyesi kazanabiliyoruz. beş bin puanda ise arkadaşlar özel antrenörü kazanıyoruz ve beş bin beş yüz puanda MyClub parası kazanma şansımız geliyor. Aynı şekilde burada da arkadaşlar temel düzeydeki kardeşimiz elli, orta düzeydeki kardeşimiz yetmiş beş ve uzman düzeydeki kardeşimiz yani en yüksek düzeydeki kardeşimiz yüz MyClub parası gibi bir meblağ kazanabiliyor. Toplamda arkadaşlar bu üç maçta yaptığımızda uzman düzeydeki kardeşimiz üç yüz MyClub parası ve arkadaşlar altı yüz futbol puanı kazanabiliyor. Orta düzeydeki kardeşimiz iki yüz yirmi beş MyClub parası ve altı yüz futbol puanı. Temel düzeydeki kardeşimiz de yüz elli F, pardon yüz elli MyClub parası ve altı yüz e-futbol puanı gibi bir meblağ kazanabiliyor ve hepsi, e, özel antrenör buraya gelene kadar bu ödüllerden de yararlanabiliyor arkadaşlar. Yani on bin G P, beş bin G P ve toplamda on beş bin G P, yirmi bin G P, yani yirmi bin G P toplamda yirmi bin üç tane maçta olduğu için toplamda altmış bin G P gibi de bir meblağ kazanabiliyor arkadaşlar. O yüzden bu ödülleri sakın kaçırmayın. Bakın bu ödüller Türkiye sunucusuna gelen maç değiller arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bu ikisi Türkiye'ye gelen, sadece bu arkadaşlar bu maç değil, sizlerde gözükmeyecektir. Bunun gözükmesini istiyorsanız uygulama yardımıyla Japonya sunucusuna bağlanılıp arkadaşlar bu maç değil de sizlerin ekranlarınızda gözükmesine yardımcı olabilirsiniz. Hemen şöyle aşağıya doğru indiğimizde de göreceksiniz. iki yüz futbol puanı, iki tane arkadaşlar bu ayki zaten ayı görüyorsunuz. E, bu ayki Japonya ülkesinde en iyi performans gösteren, e, iki tane oyuncuymuş arkadaşlar. Onlar da gelecek.
yedi yüz elli puanda zaten bu ödülleri aynı şekilde bize gelen maç değerlerden de kazanabilirsiniz arkadaşlar. beş bin beş yüz puanda elli MyClub parası, orta düzey, düzeye e, o beş bin beş yüz puanda arkadaşlar orta düzeydeyseniz yetmiş beş, en düşük düzeydeyseniz elli, en yüksek düzeydeyseniz yüz MyClub parası gibi bir meblağ kazanabilirsiniz. E, zaten bu ödüller değişmiyor. Lakin arkadaşlar benim sizlere demek istediğim, mesela biz, e, iki bin pardon iki yüz elli puanda Japonya kendi ülkesindeki en iyi performans gösteren iki tane oyuncuyu koymuş. E, beş bin beş yüz puanda da arkadaşlar bir tane oyuncu, iki yüz elli puanda da bir tane oyuncu koymuş ve toplamda iki tane oyuncu. E, Türkiye Ligi'nde mesela Türkiye'ye şey getiriyorsun, maç day getiriyorsun. Mesela ayda bir getir, getiriyorsun bu etkinliği kendi ülkesine. Mesela ayın başında veyahut da sonunda getirebilirsin. Bizlere de Türkiye Ligi'nde bu ay mesela göstertilen en iyi performans gösterten bir tane oyuncuyu verebilirsin Konami. Neden hep kendi ülkene veriyorsun böyle etkinlikleri, ben anlayamıyorum. Ve sistemimi de belirtmek istiyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizler de hemen, e, daha önce dediğim uygulamalardan bağlanıp bu etkinlikleri sakın kaçırmayın. Hemen hepsini yapın ki, e, toplamda altı yüzde futbol puanı, iki yüzde yani üç yüz MyClub parası da kazanmış olun. yüz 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 olmak üzere en yüksek düzeydeyseniz tabii ki de orta düzeydeyseniz yüz elli, pardon orta düzeydeyseniz iki yüz yirmi beş, en yüksek, en düşük düzeydeyseniz de yüz elli MyClub parası gibi bir meblağ kazanabilirsiniz. Arkadaşlar dev çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.